Ben tanımıyorum kanka. Benim tanıdığım bir tane Batuhan var. O da şu an şeyde. Ee, neredeydi lan o yavşak?
Rusya, ay Rusya mıydı?
Ukrayna, Ukrayna.
Rusya'da değil ya. Ukrayna'da, Ukrayna'da.
Ukrayna mı? Karıların arasında.
Batu, Batu buradan selam olsun sana. Evet, yine bir B iki şey yapalım.
F birden dalacağım direkt. Vuramadım.
Lan, e, ikisi de orada. Berkan birinde bana kase attın ha.
No, ne yaptın sen öyle?
Kase atmadım, vurdum ben direkt.
Ve ben de kafasına vurdum onun, sana yazdı.
Ya yok abi, ben vurdum onu adam. Yanlışım var.
Terbiyesizlik yapma lan Berkan.
<laughs> Tamam tamam.
Berkan ayıp konuşma lan.
<laughs> Ne yaptım ya?
<laughs>
Ben bir daha vurmayacağım adam adam.
Açıkta açıkta.
Ben anlamadım ben.
F bir giriyor. F bir giriyor bak. F bir.
Ben bunu vuramam ki.
Lan vurursun vurursun, F birde adam ya. Deli gibi sıkıyor sadece. Kaçtı.
Dede dede dede.
La Berkan alırsın.
La gel arkadan dolaş beni resti bari ama.
Hayda.
Dedim alamayacağım diye. Çünkü yanında etken var. Ne kodum virüs, siktir git ya.
Kendi kendine mi konuşuyor bu çocuk ya?
Ya kardeşim elimi çekip duruyor şeyden sandalye. O yüzden alamayacağım.
Oy.
Evet.
Büyük kurt.
Kötüydü.
İlk kan.
İkisi arka, ikisi arka.
Tam kafadan.
Ya base base.
Sinsi. Süper kurt.
Nereye gidiyorsun? Nereye nereye? Ele yok.
Hele kaçırdı adam, Mustafa abi yakaladı.
Ele yok. Benim adamı vurup kaçacak ha.
Çektim M beş yüzü geçireceğim birine.
Hop. Oy. A P T önü iki kişi.
Büyük kurt. İlk kan.
Oha!
Ya Berkan.
Ey sattım peş.
İçerideydi galiba o da, yanlış görmediysem.
Yanlış görmüşüm. <laughs> Helal lan.
O değil de amına koyayım. Ben elime böyle <laughs>
Hangi içerideyim şu?
<laughs>
bıçak alıp bir kaçmaya çalışsam götten yiyorum mermiyi. Arasa bir mermi değdiremedi salaklar.
Kıskanma oğlum, kıskanma.
Ya ya kıskanma değil de yani.
<laughs>
İnsanın zoruna gidiyor.
<laughs> Ben adamı B iki içeride zannettim.
Zoruna mı gitti kardeş? Ben de B iki içeride sandım da sana o yüzden dedim ya içeride galiba diye. Geldi B ikiye araya.
F bir var.
Araya bir geçsin de bir tecavüz.
Oo, kutunun oraya oturmuşlar lan ikisi de. Girdi içeride biri. Arada Aras. İçeride.
Aras kurtar beni lan. Aras
Tekrar arada.
Dur bir.
ya.
Dur tamam dur bir dur.
<laughs> Helal.
<laughs> Ne yapıyorsun lan deli?
Sana geldi.
Ferdi ne yapıyorsun lan?
Cumhurbaşkanı olsana Ferdi.
<laughs>
<laughs>
Bir de şununla oynayayım bakayım ya.
F bire dikkat edin. F kesin geldi.
Evet. Kesin geldi yani.
Kanka buradalar. Burada.
Ay Batu ne yap?
Abi Batuhan Can bir tanıdık geldi mi sana?
Yo.
Ana çok tanıdık geliyor amına koyayım.
Ben tanımıyorum kanka. Benim tanıdığım bir tane Batuhan var. O da şu an şeyde. Ee, neredeydi lan o yavşak?
Rusya, ay Rusya mıydı?
Ukrayna, Ukrayna.
Rusya'da değil ya. Ukrayna'da, Ukrayna'da.
Ukrayna mıydı? Karıların arasında.
Batu, Batu buradan selam olsun sana.
Aman.
İçeride içeride. Aa adamı görmemişim. O da burada. Burada araya sıka sıka geliyor. <laughs> Oha.
Yok artık.
San
Oha.
ne olacak Berkan?
Lan <laughs> lan su.
Oo.
Batu ne yaptı? Araya sıkıyordu. Hiç sıkmaya bırakmadı. Ön kapıya çevirdi direkt.
Aynen aynen. Direkt tarayarak bana döndü. Küt gittim zaten. Ya ben salaklığım salaklığım gördün mü? Şarjör değiştiriyordum. Q'ya basmadan adamı kaçırdım.
Ben de dibimde restiyormuş ya.
Ben bir orospuluk yapacağım.
Hiç onu görmedim.
F bire dikkat et. F bir, F bir, F bir geliyor F bir.
Oturuyor F birde.
Onu alsana.
Alamadı.
Aldım ama ben de öldüm.
Tamam al kanka sen.
<laughs> Kankalar adamlar çevirdi ha.
<laughs> Ben şimdi onların götüne sokmasını biliyorum.
İki lafından biri küfür.
O değil. Ne bileyim biz adam vuramıyoruz.
Ben vuramıyoruz ya. İki el mi ne kaybettik ya bir V'den.
Aynen aynen.
Ben son adama gelince bir sapıklık oluşuyor ben anlamadım.
Vay arkadaş ya.
Aa, ara, öldürdüm arada. Aa.
Aa.
Berkan önünde. Diğerleri de geliyor. Dikkat et orada. Arada.
Arada arada arada. Normal vur oğlum şunu ya.
Aras senin gibi yapayım mı? Tek mermi atacağım.
<laughs>
Atarsın kanka. Bitti bu kadar.
Helal lan.
Güzel. Sağ ol abi.
Oynarken heyecan yapma. Kendine güven. Her türlü vurursun zaten.
Yok o bu son ikide bir V'den birden kaybettik ya, çok heyecan yaptım. Bunda rahattım.
E oğlum rahat oldun mu vuruyorsun.
Aynen öyle.
Hasan gibi heyecan yapar elin ayağına dolaşırsa zaten sıçtın.
İçeride.
Açık var açık. Açık da canı çok az. Çık. Direkt F birden çıkıp vursanıza ya. Nice.
Tamam burayı hallettim. <laughs>
Bitti oğlum. İlkel Magnum oynamayan şerefsiz.
Tamam.
Dur be.
Amına koyayım niye öyle bir şey dedim?
Aa,
Mustafa Magnum oynamadı.
bende yok ki oğlum oynayayım. Ha on beş var, oynayayım mı?
Oyna abi niye?
Ben siz bayağı gelince dedim herhalde kimse yok. Meğersem var.
Şimdi bak M beş yüzü bir vereceğim kafasına. İnşallah kolun kopar.
Aa kapıda kapıda.
Ne terbiyesizce konuşuyorsun.
<laughs>
<laughs> Oha. Bir an düşündüm ne dedim diye.
Berkan ayıp konuşma.
Daha yeni Gazapizm dinliyordu. Daha yeni Serdar Ortaç dinliyordu.
Üf harbiden ya bu çocuk var ya.
Abi
<laughs>
psikolojim bozuk oğlum.
Geliyor sağda.
Sağda onu vurur musun? Tab on beş, tab on beş, tab on beş.
Ya
Salak çocuk.
ulan Berkan var ya.
<laughs>
Birimiz tabancayla birimiz sniper'la gidiyoruz. Adam aç gibi tarıyor.
Şarkının etkisine kaldım.
Damar şarkı dinliyorsun. Neresine takıldın?
<laughs>
<laughs> Yemek.
Şarkıya göre senin ölmen lazım.
Kutu boş. Dur lan yapma şunu.
Arka gel. Arka. Kapat kapat. Ağzını götünü.
Beyler evde.
Ya burada burada burada.
Ya aslanım.
Fena yasladım Mustafa abi.
Tabii. Bir zayıt atacağım ya. İçimde kaldı. Aa burada burada kapıda hemen dibinde.
Mustafa abi ya. Burada geliyor.
Hele.
Helal lan.
Aras ayıptır sorması. Senin şu hassaslığın kaç oyun içi?
Hmm, bekle söyleyeyim abi. beş.
Tahmin ettim zaten. Oğlum siz nasıl oynuyorsunuz lan o hassaslıkta?
Eski alışkanlık abi.
Aras benden kötüymüşsün lan.
Ben eskiden on yedide oynuyordum. Şimdi otuz beşte oynuyorum.
Ben eskiden seksen altı oynuyordum abi.
Lan burada yanımda resliyor. Görmüyorum şu an.
Has, düşük hassasiyette mesela abi şöyle çeviriyorsun ya ufak hareketlerinde tutturma oranın daha fazla.
Aynen.
Ama yüksek hassasiyette bir tık çevirdiğin zaman neredeyse üç yüz altmış dönüyor.
Şey yani. Aynen aynen. Ya eskiden işte ben on beş on yedi falan oynuyordum. Şimdi otuz beşin altında oynayamıyorum ya.
Al, alsan çok iyi aslında.
Ya şey mesela onun en kötü yanı ne biliyor musun düşük hassaslığın?